Herkese selam. Bugün sizler için Harry Potter hakkında az bilinen beş bilgiyi derledim. İyi seyirler. altı iki dört dört iki. Bu rakamları hatırladınız mı? Evet, bu rakamlar Harry Potter Zümrüt Anka Yoldaşlığı filminde Harry Potter'ın duruşmasına giderken Arthur Weasley'nin Sihir Bakanlığı'na girmek için telefon kulübesinde tuşladığı rakamlardır. Peki niçin bu rakamlar? Dikkat ederseniz bu rakamların İngilizce'de sihir anlamına gelen magic kelimesini oluşturduğunu görebilirsiniz. Muhtemelen bir yerlerde duymuş veya okumuş olduğunuz bu bilgiyi de hemen söyleyelim. Harry Potter neden gözlük takıyor? Bunun nedeni serinin yazarı J K Rowling'in Harry'nin de kusurları olabileceğini okuyucuya ve izleyiciye göstermek istemesidir. Bir diğer değinmek istediğimiz konu ise annesinin biricik kuzusu, serinin en tatlı, en masum çocuğu Dudley'nin ruh emici deneyimi sonrasındaki değişimi. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı filminin başında Harry Potter ve Dudley ruh emicilerin saldırısına uğradı ve bu saldırıdan sonra Dudley Harry'e karşı tavrını değiştirdi. Sanıyoruz ki saldırıdan sonra kendi içindeki kötülükle yüzleşti ve daha iyi bir insan olmaya çalıştı. Peki bunu nereden anlıyoruz? Harry Potter Ölüm Yadigarları Part bir filminin başındaki o duygusal ve sebepsiz yere silinen veya neden silindiği bilinmeyen sahnemizde tüm çocukluk zamanında Harry Potter'a saldırmak için peşinden koşan, Harry'e bizce Voldemort'tan daha fazla zarar veren teni minicik Dudley'mizin bu sahnede senin yük olduğunu düşünmüyorum deyip tokalaşmasından anlıyoruz. Sıradaki bilgimiz Hogwarts'ta gezinen birisi hakkında. Kitabı okuyanların çok sevdiği veya sevmeye çalıştığı, oyunlarda ise bize zorluklar çıkaran ancak filmlerde göremediğimiz birisi var. Ve o kişi de Peeves. Peeves'in sahnelerini aslında çekmişler ama sonra filme eklememeye karar vermişler. Umarım yeni gelecek Harry Potter serisinde Peeves'i görebiliriz. Geldik son bilgiye. Bu bilgimiz ise Voldemort'la alakalı. Kim olduğunu bilirsin sen asla aşık olamaz. Voldemort maalesef aşktan acizdir. Çünkü Lord Voldemort'un annesi Voldemort'a babası bir aşk iksirinin etkisindeyken hamile kalmıştır. Bu yüzden Sihir Bakanlığı'ndaki savaşta Harry'nin de dediği gibi Voldemort sevgi ve dostluğu anlayamaz. Ve evet, bu yüzden ona acıyoruz. Eğer bunlar dışında bildiğiniz başka bilgiler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.